Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar. Geometri kampımızın 20. yani sonuncu günündeyiz ve ikinci dersinde. İşte alanla artık yavaş yavaş üçgenlere kapanışımızı yapacağız. İlk dersimizde ne yapmıştık sene? Ağırlık merkezi ile alanın arasındaki ilişkiye bakmıştık. O zaman yani kenar ortayla alanın arasındaki ilişki. Bu sefer de açı ortayla alanın arasındaki ilişkiyi incelemeye çalışacağız. Hemen başlayalım dersimize. Öncelikle biz ne biliyorduk? 3 açı ortay yani yardımcı elemanlardan birincisi açıortay, ikincisi açıortay ise üçüncü yine aynı yerden geçmek zorunda. Ve bunların muhakkak bir merkez adı vardı. İşte iç açıortayların kesim noktası iç teğet çemberin merkeziydi. Dolayısıyla hemen şöyle sana bir şey derse burası iç teğet çemberin merkezidir kardeşim. Bunu da genelde I ile gösterir. Hemen burada da biz ne yapıyorduk? Tık şu köşelere gittiğin anda sen artık burada çember member çizmiyorsun da ne biliyorsun? Bu açıortay olmalı, bu açıortay olmalı. Aynı şekilde burası da yine açıortay olmalı. Şimdi biz bununla ilgili ne biliyoruz biliyor musun? Öncelikle iç teğet çemberin yarıçapına R dersek hemen şöyle bir formülüm var. Aslında alan çevre bölü 2 çarpı R'ye eşit. Öncelikle çevre bölü 2 aslında U deriz biz buna. Yani A artı B artı C bölü 2'ye yeni bir harf vermişiz U. O zaman ben bunu yerine U yazarsam aslında alan aynı zamanda iç teğet çemberin yarıçapı cinsinden neye eşitmiş? U'ra eşitmiş diyeceğiz. Şimdi hemen bir küçük ispatını yapalım. Burası A kenarı, burası B kenarı, burası C kenarı olsun. Neticede bu da R olur, burası da R olur. O zaman hemen şurada şöyle bir bumerangımı yine yaparsam. Dikkat, buradaki alan R bölü 2. Artı diyelim buradaki alan 1 bölü 2. Buradaki alan da C bölü 2 olduğu için toplam alanım bunların toplamı oldu. Hemen ortak olanın R parantezine al. Hatta R bölü 2. Burada ne olur? A, B, C toplamı. Biz buraya U dersek al sana ispatı da şak diye gelmiş olur. O zaman hemen diyeceğim ki öncelikle eğer iç teğet çemberin yarıçapı işin içinde ise hemen alanımızın biz ne olduğunu biliyormuşuz. Aynı zamanda U çarpı R'ye eşit. Şimdi ben nasıl ki kenar ortayda G'yi gördüğüm anda alanla ilişkisini çok daha net görebilmek için ne yapmıştım? Köşelere gidip kendime bumerang demiştim, değil mi? Kafamda böyle şifrelemiştim. İşte baktın gördüğün açıortaylar varsa yine aynı mantıkla bunu da daha kullanışlı hale getirmek için açıortay bumerangı yap bu sefer. Ve hemen şöyle bir şey söyleyeceğim. Buna A, buna B, buna C dersem. Dikkat, aynı mantıkla buraya A demiştik, B demiştik, C demiştik. Pardon, bunların her biri yüksekliği aynı olduğuna göre aslında dikkat eder misin sen burada bumerangını yaptığında bu alan R bölü 2, 1 bölü 2, C bölü 2 idi. Dolayısıyla R bölü 2'ler aynıysa diyebilirim ki alanları arasındaki ilişki direkt olarak kenarlarından gelir. O halde diyeceğim ki bumerangımı yaptıktan sonra yüksekliklerim aynıysa alanlar arasındaki ilişki burası A'nın S katı, burası direkt kenarların katıdır, burası C'nin S katına eşit olmak zorunda kalır. Ve geçelim hemen birinci kılavuz soruma. Bak, I noktası ABC'nin iç teğet çemberinin merkezidir dediği anda hiç affetmem. Hemen burada bir bumerangımı yaparım ve Ben ne biliyorum? Buradaki alanı mesela 8S dedim. Buradaki alanı 10S dedim. Buradaki alana da x'in S katı dedim. Direkt olarak kenarlarıyla alanları ilişkili idi. Şimdi A3 alanı buradaki neymiş? Yani buradaki alan XS bölü ABC toplamı 18 artı x'in S katı. İşte bunun bize 1 bölü 3 olduğunu vermişse S'ler gitsin. Hele bir içler dışlar çarpımı yaparsam 3x 18 artı x oldu. Nitekim 2x 18 ise al sana x'in de 9 olduğunu bulduk. Yani yine ağırlık merkeze görsem, iç teğet çemberi merkezi yani açıortaylarla ilgili bir şey de görsem bumerangımı yapmalıymışız diyelim. Geçtim ikinci kılavuz soruya. Ne diyor? AB 15, EF 25. Öncelikle üst ve alt şekil aynı olduğuna göre şunu bir dışarıda resmedersem önce 3'ün 5'i, 5'in 5'i, burası 4'ün 5 katından ne olmalı? 20 olmalı dedim. Şimdi buradaki silindirin taban yarıçapı bizden istenmiş. Yani pardon da bu aslında şuradaki R'yi istiyor. Pekala senin burada R dediğin aslında dikkat. Buralara teğet bir şekilde gelmemiş mi? Evet. O zaman iç teğet çember değil mi? Ha, ben ne biliyorum o zaman bunun benden yarıçapı isteniyorsa, R'si isteniyorsa. Ah dedim ki bu üçgenin alanının ben aynı zamanda ne olduğunu biliyorum? UR olduğunu. Başka türlü de çözebiliriz bu soruyu. O ikinci yolumuz olsun. O zaman ben elimde bir dik üçgen varsa bunun alanının ne olduğunu bilirim. Dik kenarların çarpımının yarısı. Aynı zamanda U'nun ne olduğunu biliyorum dedim. Çevrenin yarısı. O halde 15 artı 25 artı 20 bölü 2 diyelim. Kaç oldu? 40. 20 daha 60. 2'ye böldüm 30. 30 çarpı R dersem. Şimdi şöyle bir sadeleştirdim. Sıfırlar gitti. 3'e de böldüm. Al sana buradan R'nin 5 olduğunu buldum. Veyahut da hemen şöyle de bir görselleştirebilirim. Geldim bir üçgenimi, dik üçgenimi çizdim. Burası 15, bu 20, burası 25. Şimdi iç teğet çemberin merkezi ise bu. Hemen tak diye gel burası R. Gel burası R. Aynı şekilde bu da R. Pardon da sen buranın da kare olduğundan ötürü R R olduğunu biliyorsun. Neticede bütün açılar 90 90 ve bunlar R R ise mecburen kare olacak. O halde 15 eksi R. Tabii ki bu yöntemi uygulayabilmek için bir çember bilgisine de ihtiyacım var. Ya da hiç çemberden de gitmeyelim, boş ver. Burası açıortay olduğuna göre sağ dik ve sola dik eşitse bunların ayırdığı parçalar da eşitti. Dolayısıyla 15 eksi R. Buna 20 eksi R dersem 20 eksi R derim. Al sana bunun tamamı 35 eksi 2R 25'miş. 2R'nin 10 olduğu durumda buradan da R'nin 5'e eşit olduğunu elde etmiş olurum. Diyelim ve geçelim hemen benim senin için çözmek istediğim sorulara. Geçtim birinci soruya. 5'im var, 7'm var ve x'im var. Hemen buradaki alanlar oranı yine verilmişse kılavuz sorumuza ne kadar benziyor değil mi? Hemen dedim ki öncelikle ben buradaki alana ne demiş oldum? 5S. Hemen buraya 5S dediysem bunun 5 katı, demek ki 4'ün de 5 katından tamamı 20S olacak. Bu 7S de topladım 12, 20'den çıkardığımda burası 8S. O zaman 5'e 5, 7'ye 7. Demek ki x'e 8 olduğuna göre x'in şak diye 8'e eşit olduğunu bulduk. Ne yapmış olduk?
Açıortay gördüm alan sorusunda hemen açıortay bumerangımı yaptım. Sorum da kendiliğinden geldi. Aynı şekilde yine açıortaylarımı görüyorum. İki tane açıortayım var. O zaman soru bana diyor ki muhakkak bunu bir açıortay bumerangıyla taçlandır. Yani B'den de I'ya gitmeyi ihmal etmedim. Şimdi neticede ben mesela buranın 12S olduğunu, buranın 20S olduğunu biliyorum. Pekala burası ne onu bilemedim. Dikkat, buradaki açıortaylardan bir tanesi sıradan bir açıortay değil ki. 45 45 daha 90 olur. Şimdi büyük dik üçgene bakarsan burası 5'in 4'ü, burası 3'ün 4 katı. Demek ki burası 4'ün 4 katı olacak. Yani 16. O zaman ben buradaki alanın da demek ki 16S olduğunu biliyorum. Hala S'yi bulamadığım için cevabı bulamadım ama bütün alanı da biliyorum ne olduğunu. 12 çarpı 16 bölü 2. Sadeleştirirsem tüm alanım 96. Pekala neye eşit? Bunları toplarsam 28, 48 S'ye. Yani ben buradan S'nin 2 olduğunu buldum. Şimdi S 2 ise buradaki alan toplamım 32S. S yerine 2 koyarsam al sana cevap 64'e eşit geldi. Geçtim dördüncü soruma. İçte çemberin yarıçapı elimde mevcut. Yani R isteniyorsa aklıma hemen gelecek alan neye eşitti? U'ya eşitti. O halde dedim ki madem öyle ben işte bu soruda ne yapmaya çalışayım? Bir alanı bulacağım. Ben bu eşitliği biliyorsam bunlardan gitmeye çalışacağım. Şimdi önce alanı bulabilmek için büyük üçgene hele bir bak. Elinde ne mevcut? Kenar, kenar ve aralarındaki açı. Dolayısıyla soru bana diyor ki sen bu alanı bulabilmek için ne yapmalısın? Sinli alan. Kenar, kenar aralarındaki açının sinüsü bölü 2 dersem sin 60 kök 3 bölü 2'dir. Hemen şöyle sadeleştirirsem alanım 10 kök 3'e eşitmiş dedim. Eşittir U'du. U için benim neye ihtiyacım vardı? Çevreye. O zaman elimde iki kenar var ama çevre mevcut değil. Hemen bak bol kazanımlı bir sorum var. 8 buraya 60 dedim. Amacım buradaki uzunluğu bulmak ki neye gideyim? Çevreye gideyim. O halde dedim ki şu veriye bakarsam elimde 60 derece varsa bu nasıl açı? Güzel açı. Ne zaman güzel? 90'la güzel. Normalde ne yaparız? Şak diye buradan dik indirirsin. İndirme. Şifreni hatırla. 90'ın karşısına tek değil. Çift sayı varsa çift sayı almayı tercih et ki kolay sayılar gelsin. O yüzden ezbere A'dan aşağı dik indirirsem orada zorlanırım. Ama 90'ın karşısına çift sayı alırsam gözümle devam ederim hiç işlem yapmadan. 90'ın karşısı 8 ise derim ki 30'un karşısı bunun yarısı 4. O zaman bu parçaya kaldı 1. 60'ın karşısına ne olacak? 4 kök 3. Şimdi bu dik üçgene yap Pisagor'unu gözünde. 48 bir daha 49. Yani bu ne olacakmış? 7'ye eşit. O halde benim U dediğim buradaki çevrenin yani 15 20'nin yarısı 10. Dedim ki madem öyle alan U'ya eşit, 10 çarpı R'ye eşit. Onlar gitsin. Al sana R'nin kök 3'e eşit olduğu gelsin. Ve açıortayla alanın ilişkisini tamamlamış olduk. Hemen gördüğün işte Kenar ortayların kesim noktası ya da açıortayların kesim noktası, muhakkak bumerangını yap, soru bir şekilde oradan yürüyüp gidiyor. Ya da işte bizim bir kenar varsa hemen yükseklik indir. İki kenar varsa sinli alan. İşte bir de eğer içte çemberin yarıçapı ile ilgili bir şey soruyorsa yeni bir alan bağıntım daha çıkmış oldu. Alan aynı zamanda ura eşitmiş. İşte buradan da soruları yorumlamaya çalışmış olduk seninle. Kaldı en son artık benzerlikle alanın ilişkisi. Son dersimizde de bunu göreceğiz diyorum ve seni 3. dersime bekliyorum.